İlçemiz Erciş'te en çok ilgi gören yerlerden birisi de ilçemizin değişik yerlerinde kendiliğinden yetişen ürünlerin ve değişik sebze çeşitlerinin satıldığı bu alandır. İşte onlardan birisi uşkun. Soyularak yenilir. İşte.
Hadi sor, hadi sor, hadi sor.
Bu da çireş. Erciş'te uşkun Erciş muzu olarak değerlendirilir. Çireş de baharın gülü olarak hem çorbası, aşı yapılır, hem yumurtayla kızartılarak yenilir, hem de pilavı yapılır. Teşekkür ederim.
Bu da Karibek'te keledoş otudur.
Keledoş otu.
Bu da keledoş otudur.
Bu da keledoş otu.
Siyah kedi bak. Bu da keledoş.
Bunun bir de kurusu var. Bu yaşı. Keledoş otu değil mi? Bunun bir de kurusu var. Erciş'in en meşhur Erciş'in en meşhur yemeklerinden birisi.
Bunu aynen böyle yapıp kurutuyorlar. Dağ mantarı.
Bu da mantar. Mantarı kilosu 250 aman.
Kilosu şu an 150 milyon.
Aman.
150 150.
150. İşte bu da kenger turşusu yapılır.
Hoş geldin. Ablacığım ne lazımdı?
Bu cağ mıdır? Cağ değil mi? Cağ. Sirmosu. Bu ayrıca sirmo peynire katılır. Peynire katılır. Yine uşkun. Evet, çireş. Uşkun demiştik Erciş muzu olarak da. Bu da sirmo. Erciş peynirine özellik katan ot. Bunlar da şitiller. Patates, domates şitili var. Patlıcan şitili var. Biber şitili var. Her zaman olduğu gibi yine kalabalık.
Hadi şor yayla.
Yayla muzu.
Yayla muzu, yayla muzu.